Evet, Zeugma'nın önündeki deve katarı heykelleri ve Zeugma Mozaik Müzesi. Yani nihayet Zeugma Müzesi'ndeyim. Şöyle size bir kısmını gösterip geri kalan zamanda tadını çıkartmak istiyorum. Çünkü benim için uzun zamandır beklediğim bir e, ziyaretti bu. Uzun zamandır gelmek istiyordum ve çok şükür ki buradayım. Çok şükür. Çingene kızını da gördüğümde size ekstradan video çekeceğim. Tavan mozaiklerini görüyor musunuz zenginliği? Musalar mozaiği. Milattan sonra ikinci. üçüncü yüzyıl Zeugma Antik Kenti'nde çıkarılmış. Müthiş bir zenginlik. Müthiş bir yetenek. Bu mozaik ustalarının sabrına hayranım. Küçücük taşları e, özellikle Fırat Nehri'nin kıyısından çıkardıkları renkli küçük taşları minik minik birleştirerek böyle desenli mozaikler yapmışlar. Evlerinin tabanlarına, havuzların içlerine. Şundaki desene ve özene bakar mısınız? Gaia mozaiği yine milattan sonra ikinci. üçüncü yüzyıl. Şu desenlerdeki zevk müthiş. Evlerinde sanırım bu şekilde oturup üzümlerini ve yemişlerini yiyorlardı. Saç örgüsüne bakar mısınız? E, defterlerimizin kenarına yaptıklarımızdan. İnsanoğlu hep aynı, değişmiyor. Hangi yüzyılda yaşarsa yaşasın yine yaptığı desenler aynı.
Buradayız, buradayız.
E, oturan kadın heykeli Roma dönemi. Zeugma Antik Kenti'nden çıkmış yine. Bakar mısınız? Yine aynı tarz oturma, e, zevk sefa içinde <laughs> bir yaşam sanırım. Ve o zamanki bir Roma evinin duvarları, freskolar. E, burası da zannediyorum Roma hamamı. Ve e, Poseidon, yine bir Poseidon mozaiği diyeyim. Çünkü Poseidon'un her yerde mozaikleri var. E, onlar için çok önemli olan bir tanrıydı zannediyorum. Deniz tanrısı biliyorsunuz. Kızdığında elindeki asasıyla fırtınalar, dalgalar yaratan, şimşekler çaktıran bir tanrı. Deniz tanrısı. Yine bir Roma evi, havuzu, yer mozaiği, geometrik e, zemin mozaiğiymiş bu. Evet, Venüs'ün doğuşu mozaiğini biraz sonra göreceğiz. Yine duvar freskoları. Europe'nin kaçırılışı mozaiği. Fenike kralı'nın kızı Europe'nin e, Zeus tarafından kaçırılış mozaiği. Boğa kılığına girip kızı kaçırıyor. Bilecik Nehri kıyısındaki bir villada bulunmuş.
Evet, e, müzedeki bu mozaik, geometrik e, desenli mozaik, e, Bilecik Baraj Gölü'nde şu şekilde bulunmuş, çıkarılmış ve bu müzeye getirilmiş. Bu da meşhur Dionysos mozaiği. Evet, Çingene Kızı mozaiğinin burada çok korunaklı bir alanda. Video çekmedim, sadece resmini çektim.
Nereden bakarsanız e, esere yani sizin gözünüzün içine bakıyor.
Çingene Kızı'na mı gidiyoruz? Evet, Çingene Kızı mozaiğinin e, bulunduğu villadaki hali böyleymiş. Maalesef bu taban mozaiği çok iyi korunamamış. Evet, e, Roma dönemi tuvalet örneği böyle yan yana e, rahat bir şekilde ihtiyaçlarını gideriyorlarmış. E, kanalizasyon sistemi falan görüyorsunuz o dönemde. Yine tavan mozaikleri ve ileride de e, bir Roma hamamı örneği var. Tabii bunlar hep e, Zeugma şehrinden çıkan, Bilecik Nehri e, kıyısında çıkan villalardan ve şehir e, mozaikleri. Bu da Dionysos portreli mozaik. Dionysos da şarap tanrısı. Ve o zamanlarda da kadınlar kahvaltı yapıyormuş birlikte. Kahvaltıdaki kadınlar mozaiği. Çok hoş. Sanıyorum milattan sonra üçüncü yüzyıl. Evet, ikinci ve üçüncü yüzyıl. üçüncü yüzyıldaki figürler biraz daha detaylı ve daha e, profesyonel sanki. Evet. Çok şükür ki burayı ziyaret etmek nasip oldu. Yapmak istediklerim arasındaydı.
Yine geometrik bir e, zemin mozaiği. Evet, Antep gezimiz bu kadar. Umarım görüntülerden hoşlanırsınız ve bir gün siz de gelir. Özellikle bu mozaik müzesini ziyaret edersiniz.